Merhaba çocuklar. Bugün maddenin tanecikli yapısı ile alakalı birkaç tane örnek çözeceğiz, birkaç tane soru çözeceğiz. Ve böylelikle maddenin tanecikli yapısı kısmını inşallah pekiştirmiş olacağız. Hadi başlayalım bakalım. Ne diyor? Bir öğrenci evde gördüğü maddeleri şekildeki gibi çiziyor. Hangi maddeleri almış bakalım eline? Kutuyu almış. Kutu katı bir madde biliyorsunuz. Kalemi almış. Kalem katı bir madde. Suyu almış. Su sıvı bir madde. Çorabı almış. Çorap katı bir madde. Son olarak buharı almış. Buhar da gaz bir madde. Bakalım bize ne soracak? Ok yönünde gidildikçe maddelerin taneciklerinin düzensizliği ya da aynı kalacak ya da artacak şekilde dizilirse hangi iki maddenin yeri değiştirilmelidir diyor. Yani düzensizlik ya artsın ya azalsın ya da aynı kalsın istemiş. Şimdi bir bakalım, ben farklı bir renge alayım. Katıdan katıya geçmiş, aynı kalmış gençler. Katıdan sıvıya geçtiği zaman ne olacak? Tanecikler arasındaki boşluğumuz ya da düzensizliğimiz artmış olacak. Sonra sıvıdan katıya geçmiş, tanecikler arası boşluğumuz azalacak. Dolayısıyla düzensizliğimiz de azalmış olacak. Ama burada bir zıtlık var. Bence şöyle yapmalı. Su ile çorabın yerini değiştirmeli. Neden? Çünkü çorap buraya geldiği zaman kutu katı bir madde, kalem katı bir madde, çorap katı bir madde olacak. Sonrasında çorabın yerine su geldiğinde düzensizlik artmış olacak. Sudan buhara geçtiğinde yine düzensizlik artmış olacak. O halde ben su ile çorabın yerini değiştiriyorum ve cevabıma da A şıkkı diyorum. Devam ediyorum. İkinci soru. Diyor ki iki aşamalı bir etkinlik aşağıdaki gibidir. Birinci işlemde ne yapmışlar? Ağzı sıkıca kapatılmış bir şırınganın içerisine tuz koymuşlar. İkinci işlem şırınga pistonu tuz dolu şırıngaya yerleştirilerek ok yönünde bastırılıyormuş bakın. Şırınganın uçları kapalıymış gençler. Tuz koymuşlar ve sonra piston ile bastırmaya çalışmışlar. Tuz katı bir madde biliyorsunuz. Katı maddeler sıkıştırılır mıydı? Tuz katı bir maddeydi ve katı maddeler kesinlikle sıkıştırılamazdı. Bakalım bize ne diyecek? İkinci işlem sonucunda tuzun gözle görülür şekilde sıkıştırılamadığı gözlemlendiğine göre. Çünkü biz biliyoruz ki katı maddeler sıkıştırılamazlardı. Etkinlik sonucunda varılabilecek çıkarımlardan hangisi yanlıştır? Hadi bakalım beraber. Katılar sıkıştırılamaz. Evet gençler, katılar sıkıştırılamaz. Çünkü <clears throat> tanecikler arası boşlukları çok azdı, yok denecek kadar azdı. Bu yüzden sıkıştırılamıyorlardı.
Katılar bulunduğu kabın şeklini alır. Bu ifade yanlış bir ifade çünkü katıların zaten belirli bir şekli vardı. Katı tanecikleri arasındaki boşluk çok azdır. Evet gençler, boşluk yok denecek kadar az olduğu için zaten sıkıştırılamıyordu. Katıların belirli bir hacmi vardı. Katıların hem belirli bir hacmi hem de belirli bir şekli vardı. Ancak cevabım ne olmalı? Cevabım Bursa olmalı. Çünkü ne diyor? Katılar bulunduğu kabın şeklini alır diyor. Katıların zaten yine söylüyorum belirli bir şekli olduğu için bulunduğu kabın şeklini almasına gerek yoktur. O yüzden cevabım Bursa olmalı. Devam ettik. Yukarıda verilen maddelerden Özge belli şekli olanları, Hüseyin belli hacmi olanları, Erhan bulunduğu kabın şeklini alanları seçecektir. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bir kere Özgelere Ö yazalım, Hüseyinlere H yazalım, Erhanlara da E yazalım. Özge neyi seçecekmiş? Belli şekli olanları. Gümüş yüzük katıdır. O yüzden belli şekli vardır. O yüzden ben gümüş yüzüğe Özge'nin Ö'sünü yazdım. Plastik katıdır. Katı olduğu için belirli bir şekli vardır. O yüzden ben belirli şekli olduğu için Özge'nin Ö'sünü yazdım. Kum tanesi katıdır. O yüzden ben katı madde olduğu için belirli şekli olduğunu biliyorum. O yüzden Özge'nin Ö'sünü yazdım. Süt sıvıdır. Sıvı maddelerin belirli bir şekilleri yoktur. Bulundukları kabın şeklini alırlardı. Hava gaz bir maddedir. Havanın belirli bir şekli yoktur. Yağ sıvı bir maddedir. Onun da yine belirli bir şekli yoktur. Bulunduğu kabın şeklini almalıdır. O yüzden ben Özge'ye neler yazmalıyım? 1, 2 ve 3'ü yazmalıyım. Bakayım. Özge 1, 2, 3. Burada 1, 2, 3, 4, 6 demiş. B şıkkı gitti. Burada 1 ve 2 demiş. C şıkkı da gitti. Burada 1, 2, 3 demiş. Cevabım ya Adana ya Denizli olacak. Devam ediyorum. Farklı bir renk aldım. Hüseyin için ne istiyormuş? Hüseyin belirli hacmi olanları istemiş bakalım. Kimlerin belirli hacmi vardı? Katı ve sıvıların belirli hacmi vardı gençler. Gümüş yüzüğün belirli bir hacmi vardır. Katı bir madde. Plastiğin belirli bir hacmi vardır. Katı bir madde. Kum tanesinin belirli bir hacmi vardır. Katı bir madde. Sıvıların da yine belirli bir hacmi vardır. Sıvıların da yine belirli bir hacmi vardır. Yani yağ ve sütün belirli bir hacmi vardır. Ama havanın belirli bir hacmi ve belirli bir şekli yoktur. O halde benim Hüseyin'e kimleri yazmam lazım? 1, 2, 3, 4 ve 6. Bakalım. 1, 2, 3, 4 ve 6 4 ve 6 zaten cevabım çıktı. Adana oldu. Ama ben yine de emin olmak istiyorum. Erhan bulunduğu kabın şeklini alanları seçecek. Yani Erhan kimi seçmeli? Erhan sıvı ve gaz olanları seçmeli. Sıvı, evet, o zaman Erhan. Hava, evet Erhan. Yani belirli bir bulunduğu kabın şeklini alacak. Yağ sıvı bir madde, bulunduğu kabın şeklini alacak Erhan. O yüzden Erhan da 4, 5 ve 6 olacak. Güzel bir soruymuş. Devam ediyoruz. Diyor ki tanecikleri titreşim, dönme ve öteleme hareketini bir arada yapabilen madde için aşağıdaki bilgiler verilmiş. Şimdi tanecikler titreşim, dönme ve öteleme yapıyormuş bakın. Titreşim, dönme ve öteleme hareketini yapan maddeler kimlerdi? Sıvılar olabilirdi ya da gazlar olabilirdi. Çünkü katılar sadece titreşim hareketi yapabiliyorlardı. Sıvı ve gaz için hangileri kesinlikle doğrudur? Sıvı ve gazların ikisi de akışkandır, doğrudur. Belirli bir hacmi vardır, sıvıların vardır ancak gazların belirli bir hacmi yoktur. O yüzden bu gitti. Belirli bir şekilleri vardır. Maalesef sıvıların da gazların da belirli bir şekli yoktur. Bulundukları kabın şeklini alırlardı. O halde kesinlikle doğru olan şıkkım kim oldu? Adana, yani yalnız bir olmuş oldu. Devam ediyorum. Yedinci soruda ne diyor? Öğretmen sınıfa şekildeki posteri getiriyormuş. Hadi inceleyelim beraber şekildeki posteri. Katı maddeler, katı maddeleri ısıtmış, sıvı hale getirmiş. Sıvı maddeleri ısıtmış, gaz hale getirmiş. Ben henüz daha maddenin hal değişimlerini anlatmadım ama bu soruda biraz bahsedebilirim. Katı maddeler, buz düşünebilirim. Buzu ısıttığım zaman sıvı hale gelir. Sıvıyı da ısıttığım zaman, hatta suyu kaynattığım zaman gaz hale gelebilir. Ve ısıtıldıkları zaman siz de görüyorsunuz ki katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçtiğinde düzensizlik artmış oldu. Tanecikler arasındaki boşluğum da yine artmış oldu. Bakalım, katı maddeler ısıtılınca sıvı hale geçer. Evet, katı burada ısıtılmış ve ne hale geçmiş? Sıvı hale geçmiş. O halde A seçeneği doğrudur. Ne diyor sonra? Sıvı haldeki maddeler ısıtılınca, bakalım sıvıyı ısıttık, gaz hale geçti. Tanecikler arasındaki boşluk artabilir. Doğrudur. Tanecikler arasındaki boşluk sıvıdan gaza geçtiği için artmış. C'de diyor ki katıların tanecikleri maddenin diğer hallerine göre daha düzenlidir. Elbette ki bakın, çünkü boşlukları ne kadar az ve birbirlerinin kollarına girmişler demiştik. Ne kadar düzenliler de. Doğrudur. Son olarak D seçeneğine bakıyorum. Sıvı tanecikleri dönme, öteleme ve titreşim hareketi yaparlar. Bu postere baktığımda ben dönüyor mu, titreşiyor mu yoksa birbirlerini öteliyor mu anlayamıyorum. Normalde bu doğru bir bilgi.
Ama sadece bu posteri inceleyen bir öğrenci bu taneciklerin hangi tür hareketleri yaptığına ulaşamaz. O yüzden cevabımın Denizli olması gerekir. Haydi bakalım. Bir odada bulunan kolonya şişesi ve Mehmet'in konumları şekildeki gibiymiş. Odada kolonya ve Mehmet aralarında biraz mesafe olacak şekilde duruyorlar. Mehmet'in arkadaşı kolonya şişesini açtığı ilk anda Mehmet kolonyanın kokusunu almıyor. Ancak bir süre sonra kolonya buharlaşınca Mehmet kolonyanın kokusunu algılamaya başlıyor. Bu durum aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Acaba Mehmet niçin kolonya buharlaştıktan sonra kokusunu almaya başlıyor? Haydi bakalım. Diyor ki sıvılar ve gazlar titreşim ve öteleme, dönme hareketi yapan taneciklere sahiptir. Kokunun duyulması acaba bununla mı alakalı? Ben bütün şıkları bir okumak istiyorum. Gazların tanecikleri sıvılara göre daha hareketlidir. Katılar belirli bir şekle sahiptir. Sıvılar bulunduğu kabın şeklini alır. Şimdi burada şu ifadeye dikkat edelim. Mehmet işte kolonyanın kapağını açtığında ilk önce kolonyanın kokusunu duyamıyor. Ama daha sonra gaz hale geçtiğinde duyuyor demiş bakın. Mehmet kolonyanın kokusunu duymuyor ancak bir süre sonra kolonya buharlaşınca duyuyor demiş. O zaman buradan şunu çıkartabiliriz. Gazların tanecikleri sıvılara göre daha hareketlidir ki sıvıyken koku ulaşamıyor ancak gaz haline geldiğinde böyle buharlaştığı zaman artık Mehmet'e ulaşabiliyor. Niye ulaşıyor? Çünkü daha hareketli olduğu için ulaşıyor. O halde cevabımın ne olması lazım? Bursa olması lazım. Devam ediyorum. Konuyla alakalı son sorumuzmuş arkadaşlar. Yani maddenin tanecikliği yapısıyla alakalı pekiştirmek amacıyla 8 tane soru çözmüş olduk. Önümüzdeki ders yoğunluktan devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.